on bir Ağustos iki bin yirmi bir Esra Elönü, Star Gazetesi. Başı göğe eren iyi ki varsın. Dünyaya olan hevesi yaylada rüzgar, şehadeti vatanı kadar çok seven Eren. Şehadetinin dördüncü yılı. Şehadetinden sonra bütün yiğitler sana benzedi Eren. Senin baktığın yerlerde yağdı rahmet, senin bastığın yerlerde gençliğin çiçeklendi. Yiğitler bıraktığın gibi, lakin kalleşler daha kalleş. Annenin sensizlik acısını çok sevdiğin yaylaların rüzgarları da serinletemiyor Eren. Kapıyı kilitlemeyen annenin tesellisi ya çıkıp gelirse hayaline sarılı. Yine annen mezar taşını perçemlerini geriye tarar gibi siliyor Eren. Sanki dizlerine yatmışsın da sana çileni anlatıyor gibi. Seni annenden dinliyoruz Eren. Çileni katlayıp yıkayan ama ertesi gün yine yunmuş bir çileyi üzerine nasıl giydiğini anlatıyor. yirmi lira için sırtında taşıdığın Karadeniz'i anlatıyor. Altı yırtık lastiklerini ancak toprağın yamadığı günleri anlatıyor. Yazmasıyla gözlerinden akan seni siliyor sanki. Senli bakan gözlerden senden başka ne akar ki? En büyük hayalin ezan okumakmış. Onu söylüyor annen. Bilmiyorsun belki ama artık bu topraklarda ezan senin sesinle okunuyor. Garipliğinin sesiyle, çilenin sesiyle, bu vatana olan imanın sesiyle, annene taşıdığın ekmeğin sesiyle. Dallar yeşillenmiş, çaylar toplanmış, göğe bakan senin aktığın yerlerden oluk oluk akıyor şehadet. İyi ki varsın Eren diye haykırıyor senin yiğitliğinin akranı bütün yiğitler. Sen cennet vatanı feda etmediğin için cennettesin. Bilal-i Habeşi'nin ilk ezanına benzesin yüzün. Sen oradan oku, bu topraklar inlesin. Alnındaki secde izi, dalında çiçek gibi taze. Rabbim şehadetini kabul eylesin. Annenin kalbine Kevser serinliği olasın Eren. Cennetin doğusu batısı yok Eren, şehadet deryasında. Öyle durduk, göğe yağan şehitleri izliyoruz. Anladım ki bir yerde kanla havlayan, imana hançer uzatan, kalbi bedduanın tırnak iziyle dolu, sadece omurgasız et oluğu hainler, alçaklar varsa ve bu alçaklarla sadece imanıyla savaşan, cephanesi anne duası yiğitler varsa, Allah o yiğitlere, Erenlere, Yasinlere, Fıratlara cennetiyle sesleniyordur. Bunların derdi sadece iman. Bunların hedefi göğe açılmış ellerden evlatlar çalmak. Bunların derdi erenin daldığı deryayı vurmak. Sen zafer ezanlarını oku cenneti mualladan. Biz seni duyuyoruz Eren. Fatiha'mız ki hep senin gül yüzüne dökülen.